Merhabalar, bugün sizlerle Obami'nin köri yo tavuk çeşnili noodle'ını yapacağız. Köriyi de buraya mutfağa gelirken tavuğa dönüşmüş. Ee, Bim'den bir kırk beşe aldım. iki bin yirmi Haziran ayındayız. Şey, Ağustos ayındayız, özür dilerim. Odaklanırsa açıklamalarını okuyacağız. Diyor ki, e, bir buçuk su bardağı su ilave edin. Kaynadık kaynasın. Kaynadıktan sonra noodle'ları koyun. üç dakika haşlayın. Daha sonra ambalaj içerisindeki çeşnileri ekleyerek, isterseniz biber tozunu da ekleyerek karıştırın. Daha sonra yiyebilirsiniz diyor. Ee, burada başka açık- <coughs> açıklamalar da var. Mesela burada diyor ki Leverin esak. Leverin esak yetmiş beş grammış arkadaşlar. Daha sonra, e, Ragip El Hiramiha ve Teri Big, Bige falan filan. Okey, başlayalım. İsterseniz mikrodalgada da yapabiliyor musunuz? Ee, sekiz yüz elli voltta beş dakika kızartmanızı falan filan istiyor. Şimdi bir buçuk bardağı suydu istediği şey. Burada iki bardak var. Hemen bir buçuk yapalım. Çok içtim. Biraz üstüne koyayım. Ne yapacağım? Bu sefer geçen videoda, e, normal kaynatmıştım. Şimdi daha seri olsun diye, Gay Pride bu arada arkadaşlar. Ee, daha hızlı olsun diye suyu bu alette kaynatacağım. Bildiğimiz su ısıtıcı. on liraya falan almıştık. O kadar dandik bir su ısıtıcı. Okey, şimdi bu su burada kaynasın. Bir buçuk su bardağımız. Daha sonra altını ısıtmış olduğum tenceremin içine dökeceğim. Bu su kaynarken sizlerle bunun, e, malzemelerine bakalım hemen. Evet, devam ediyoruz. Şimdi paketi açtım. Yırtmamak için, e, böyle durdum içinde. İçinden noodle çıktı. Bir de iki tane. Tam paketi açamamışım anlaşılan. Evet. Bayağı kırıktı bu arada. Ee, en az kırık olanı bulmak için çok fazla zaman harcadım. Bunun açması gereken bir tuşu falan var mı ya? Ha, okey, kaynıyor şu an. Ee, bakalım içinden çıkanlar işte bildiğimiz sıradan noodle şeyi. E, makarna kısmı. Ve çok şey çıkmadı. Hani biraz ince gibi.
Az gibi ya biraz. Gay Pride bu arada arkadaşlar. Devam. <laughs> Ee, burada ne var? Se- Seasoning çeşnisi yazmışlar. Ya ha çeşni. Okey. Ve bayağı dolu içi şu an. Size nasıl anlatabilirim bunu bilmiyorum ama bayağı dolu yani şu an sıkıyorum. Full dolu gibi. Çili var. Çiliyi kullanmayacağım. Boşu boşuna acı yapıyor. Ve içinden yağ çıktı. Sıvı yağa benziyor. Bunu birazdan açınca koklar. Size şey yaparım. Burada mesela Bihara ata diyor. Bihara ataymış arkadaşlar bu. Çeşni Arapçada Bihara ataymış. Öğrenmiş olduk. Çili de e, galafe galafe çil. Çili. O galafe çili yazmışlar. Kırmızı biber herhalde öyle yazılıyor. Burada kaynayı dursun arkadaşlar. Ben de o sırada e, hemen ayarlayayım. Dediğim gibi ben bunu hop dörde bölerek atıyorum. Daha çok hoşuma gidiyor normalde. Ama bir tanesini dörde böleceğim. Bir tanesini ikiye bölüp bırakacağım. Çünkü çok iyi yapılmış gibi gelmedi bana. Bim'den aldım bir kırk beşe. Söylemiştim zaten. Birazdan bunu direkt e, şeyin içine boca edeceğim. Su kaynadıktan sonra. Su kaynıyor şu an. Neden elektrikli yapıyorum? Çünkü e, boşuna doğalgaz harcamaya gerek yok. Şunları birazdan makasımla açacağım. Makasım nerede? Makasım yok. Makas yoksa ağzımızla açarız. Yırtarak. Evet, durdurayım videoyu. Su kaynadığında geleceğim. Evet arkadaşlar, su kaynıyordu. Ee, şu an çok sıcak zaten. Buhar çıkıyor hala. Gözüküyor mu bilmiyorum ama kamerada. Buraya döktüm. Artık e, atmaya hazırız. Direkt içindeki parçacık parçaları atıyorum buraya. Daha derin tencere kullanıyordum normalde. İnceye geçtim bu dönem. Şu son kalan parçaları da içine dökeceğim. Şöyle. Kamerada çektim mi bilmiyorum. Çok dikkat etmedim. Okey. Bu şimdi burada hazır olurken hemen bir çatal alıp tatlı kaşığı çatal yiyorum bu arada. Bunu e, daha önce anlatmıştım nedenini. Bunların paketlerin e, şeylerini yırttım arkadaşlar. Bu yağı kokladım. Kokusu birebir aynıydı sıvı yağla. E, bence sıvı yağ. Direkt düz sıvı yağ. Ya da yağ bile olmayabilir. Rengi hani su gibi. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama. Şöyle bırakayım kenara. Çili'nin içi şöyle. Açabilirsem göstereceğim. Açsam bile gözükmeyecek. O yüzden direkt şuraya döküyorum. Çilinin içindeki şey arkadaşlar şu. Ee, gay biber.
Ve bunu e, isterseniz şöyle kullanabilirsiniz. Bunu daha önceki makyaj videolarında da göstermiştik. Şöyle bir çizgiye dizip, şöyle çizgiye dizip, daha sonra şuradan böyle diye böyle hemen şey yapabilirsiniz böyle. Oh mis gibi var ya, muazzam. Böyle kaldıktan sonra yine şöyle yapıp şöyle yapıp tekrar tekrar kullanabilirsiniz arkadaşlar bitirene kadar. Çok plastik gibi hissettiriyor şu an bu arada makarna. Yani diğerleri öyle hissettirmiyordu. Diğerleri derken marka ismi vermeyeyim. Diğer noodle markaları <laughs> zaten yani bilinen iki üç tane var. Bizim ülkemizde bilinen iki üç tane var diyeyim. Kamera odaklanmasında bayağı sıkıntı yaşıyorum bugün. Ee, şöyle bir üç dakikamızı tamamlayalım. Altını birazcık açtım. Ve bu dediğim gibi paketin içi bayağı dolu. Yani size tam odaklansa göstereceğim ama yine odaklanma sorunu yaşıyor. Hadi odaklan artık. Evet. Gördüğünüz gibi bayağı dolu paketin içi. <coughs> Korona değilim. Ee, zamanı bitsin hemen gelelim. Önce şunu şu kenara koyup telefonu kapatmam gerek. Tekrar geldim. Bayağı kaynamaya devam ediyor. üç dakikada geçti. Hemen önce gördüğünüz ne kadar hala dökülüyor. Ne kadar olabilir ki bunun içinde? Bunu doldurdum. Bu arada e, buradaki çilinin hepsini çek kullandım. Çek, e, o yüzden iki üç defa hapşırdım. Siz de yüksek dozlarda kullanırsanız o çiliyi böyle benim gibi hapşırıp durursunuz. İyice bir karıştırayım şöyle. Karıştırılmıyor da plastik gibi dediğim gibi hissiyatı. Yani nasıl anlatabilirim size bilmiyorum ama plastik gibi hissediyorum şu an. Bu yağı da dökeyim içine. Cidden hiçbir işe yarayacağını sanmıyorum yağın ama şöyle dökeyim. Döküldüğü kadar hepsini döktüm artık. Fazla da e, şey yapmayacağım. Şuraya koyuyorum. Lanet olası Royal. Şimdi e, karıştırarak işini bitirleyip tabağımı hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet. E, noodle hazır. Bakın şöyle gözüküyor şu an. Rengi gayet normal, güzel gözüküyor. H D R açık olduğu için bu kadar sarı bu arada. E, şu arkadaşın da tadına bakacağım birazdan. Oturduğum zaman yerleştireyim kameramı. Ve hemen dökmeye başlayalım noodle'ı tabağımıza. Şu an hala sıcak, o yüzden yavaşça döküyorum ki etrafa sıçramasın. Çok sıcak. Umarım size gözükmüştür. Hiçbir fikrim yok nasıl gözüktüğünü. Evet. Noodle tabakta. Şöyle.
Şimdi yemeye başlayacağım noodle'ı. Önce şu arkadaşın tadına bakayım. Hmm. Ee, Bim'in bir cipsi var. Şey, çakma olan e, kutu, yuvarlak uzun kutu cips var. Oh! Resmen az önce çakma dediğim için ateş etti bana. Evet, hala sıcak. Şöyle. Sıcaklığı geçsin, tadına bakacağım. Evet, noodle soğudu. Ee, kamerayı da daha düzgün bir açıya koydum. Noodle'ı görecek bir açıya. Şimdi şöyle e, göstereyim size kaldırdığım zaman ki görüntüsünü. Biraz fazla yağ e, vermişler paket olarak. Hepsini kullanmamanızı ter- tavsiye ederim. Çok yağlı gözüküyor şu an. Hmm. Tat olarak bildiğimiz markaların tadına çok benziyor. Ama azıcık şey var. Şekerli bir tat var. Sanırım bu da yağdan gelen bir tat. Tam emin değilim ama. Kokusu çok iştah açıcı değil. Kokusunu örtmek için de dediğim gibi yine çiliyi kullanabilirsiniz. Hatta noodle'ı hop, noodle'a yaraşacak bir şekilde yiyelim arkadaşlar. Şimdi bunu böyle yerken yani çok O P değil ama çok da kötü değil. Bu arada çubukla yemesi her zaman daha kolay oluyor. Al- Şey sebebi de normal çatalla yerken tutamıyorsunuz arkadaşlar. Böyle çekerken göstereceğim şimdi. Lan bir tane uzun gelmiyor ki. Heh. Gördüğünüz gibi etrafa böyle sallanıyor. Her tarafa noodle suyu çıktı. Ama mesela böyle çubukla tutarsanız yerken hı hı. Gördüğünüz gibi su direkt şeye düşüyor. Sizin yüzünüzden bunu da kirlettim. Birazdan yıkamak zorundayım. Yani bu noodle'a on üzerinden kaç veririm? Almayın abi bunu. Noodle sağlıklı bir yemek değil. Ee, zaten sağlıklı olmayan bir şeyi de hani daha da böyle tehlikeli yerlerden satın almayın. Ya bir de kırk kuruş fazla verip daha böyle şey yapabilirsiniz. Hani tadı güzel bir şey yiyebilirsiniz. Tabii öğrenciyseniz ne bileyim ay sonu falan zor geliyor. Sonra bir şey diyemem.
Ama kırk kuruş da ben veririm size be. Harbiden ihtiyacınız varsa veririm yani. İzlediğiniz için teşekkürler.